Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olsa muhtarın arasına geçiş yok. Sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Konya Cihanbeyli'de ve Cihanbeyli'ye bağlı olan Ağabeyli Mahallesi'ndeyiz. Mahalle demeye dilimiz varmıyor. Burası önce köydü. Hizmet bazında kendi hizmetlerini kendi yapıyordu ama Büyükşehir yasasıyla mahalle olunca şimdi hizmetleri ilçe belediyesinde ve Büyükşehir Belediyesi'nde almak zorunda. Ve yanımızda çok değerli, tecrübeli bir muhtarımız var. Öncelikle kendisine te- teşekkür ediyorum. Mustafa Özmen ve konuğumuz yine aynı zamanda kooperatif başkanımız var, Hüseyin Ölmez.
Özüm.
Kendileri bizleri konuk ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sevgili muhtarım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim.
Sizi tanıyabilir miyiz önce?
Ağabeyli doğumluyum, bin dokuz yüz altmış doğumluyum.
Üçüncü döneminiz.
Üçüncü dönem.
Peki abi bu sevda nereden geliyor? Bu bir sevda işi, gönül işi muhtarlık. Üç dönemdir vatandaş da bırakmadı hizmeti görünce.
İlk sefer bir çıktık, ondan işte vatandaş, e, iyiyiz yani, vatandaşın hizmetindeyiz.
Peki sevgili muhtarım, Ağabeyli neydi, ne oldu şimdi? Hizmet olarak.
Her hizmetimizi aldık, Allah razı olsun. Yollarımız var, eskiden yolumuz yoktu. İşte bu kooperatif, konak, top sahası, bunlar hiçbir şey yoktu köyümüzde.
Sosyal faaliyet hiçbir şey yoktu, evet.
Hiçbir şey yoktu. Şimdi aldık Allah'a şükür, iyi yani, hepsi var, yollarımız iyi.
Peki bu üç dönem içerisinde hayal edip de yapamadığınız ne kaldı muhtarım?
Hayal edip yapamadığım bir yolların kilitli taşları eksik. Başka bir işim yok. Bir ara yolum var.
Ne kadar taşa ihtiyacınız? Ne kadar taşa ihtiyacınız var? Tahmin olarak.
otuz beş bin metre olsa, kırk bin metre taş olursa çamurdan kurtulur.
Yani otuz beş bin, kırk bin metre taş olursa Ağabeyli tamamen çamurdan kurtulur diyorsunuz. Ve burası üç mahalleden oluşuyor.
Evet, üç mahalle.
Çünkü alan olarak bayağı büyük.
Evet, bir de bir ara yolumuz var, asfalt ister, yaptıramadık.
Kaç kilometre? Bağlantı yolu.
yedi kilometre bir asfalt.
yedi kilometre bağlantı yolu.
Heh, bir asfalt.
Bu hizmetler de gelirse başka bir hiç.
Başka da eksiğimiz yok yani, şimdi ne diyelim, devletin durumu belli.
Evet.
Hepimizin durumu belli abi yani.
Peki pandemi olayında sizler çok sıkıntı yaşandı.
Evet.
En büyük zorluğu da sizler yaşadınız.
Evet abi.
Herhangi bir vaka yaşandı mı? Devlet desteği yeterli geldi mi?
Geldi abi. Devlet desteği yeterince geldi. Her hastalanan ambulans geldi. Vallahi biz mahcup olduk yani. Hemen hastalandı, devlet yanında.
İsteyince, isteyince oluyor.
Hastamız da isteğimiz hepsi yerine geldi abi. İşte Allah'a şükür şimdi de bizim köyümüzde öyle bir hasta yok.
Allah göstermesin.
Bir, bir yedi sekiz kişi olduydu. Şimdi o da kurtuldu.
Allah göstermesin bir daha diyelim.
Yok köyümüzde. Evet. Bir daha göstermesin kurban olduğum Allah.
Peki sevgili muhtarım, bir nefes alın, ben hemen başkanıma döneyim. Sevgili başkanım, nasılsınız, iyisiniz?
Elhamdülillah. Siz de iyisiniz inşallah.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Önce hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Biz teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Bizleri ziyaret ettiniz. Valla biz e, ağabeyli olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hizmet vermeye çalışıyoruz.
Muhtarlıkla beraber istişareniz
Az, az önce dediğiniz gibi tabii e, muhtarla beraber e, aynı yolun yolcusuyuz. Kooperatif iki bin on bir yılında kurduk.
kurucularındansınız. Evet.
Kurucularındanız. Şöyle ki zaten muhtarın zorlamasıyla bu kooperatif işine girdim ben.
Evet.
Normalde ben yirmi üç sene Konya'da inşaatçılık yaptım.
İnşaat sektöründe.
Kooperatifçiliği temelden bilirim ama ben dedim ki muhtar ben bu işe girmeyeceğim. Zorladılar. Allah razı olsun komşular da yani şey gördüler.
Evet.
Bizim burada üç tane yaylamız var. İşte yayla olarak üç taneyiz.
Evet. Ağabeyliğe bağlı.
Ağabeyli mahalle olarak üç yaylayız. Ama hala içimizde kendi kendimizde böyle bir şeyimiz çıkar. Her yerde olduğu gibi e, muhalifler çıkar.
Elbette ki olmasa tadı olmaz başkanım.
Olmaz tabii.
He.
E, iki bin on bir yılında kurduk. O günden bugüne bayağı bir yol kat ettik. E, yani şu anda süt veren yetmiş seksen tane üyemiz var. Normalde yüz elli yüz altmış üyemiz var. Süt haricindeki üyelerimize tarımsal destek sağlıyoruz. E, estağfurullah.
Peki sevgili başkanım, özür dilerim. Bu pandemiden dolayı biliyorsunuz ki Sayın Cumhurbaşkanı çıktı, dedi ki ekilmedik bir karış toprak kalmayacak. Bundan sonra geriye dönüş başladı mı? Yeni yerleşim var mı yani köyümüzde? İmar sorunu var mı veya?
Yerleşim şimdi şöyle bizim e, yok yeni yerleşim yok tabii şöyle ki e, köy olarak e, yarı yarıya Konya ve Kırs, yani hem şehirde hem köyde yaşayan insanız. Mesela ben yıllardan beri öyle gördük. Kışın Konya'da, yazın buradayız.
Ha, hem orada evi var hem burada var.
Tabii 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 çoğu böyle yani çoğu böyle.
Evet.
Ee, orada iş yeri olan da var arkadaşlarımızdan. E tabii çoluğu çocuğu okuyup da orada devam eden de var.
Eğitim amaçlı. Evet.
Eğitim amaçlı gidenler de var. Ama yani şimdi köy olarak e, şöyle söyleyeyim. Yani üretime, üretime gayretli.
Bizleri tarım ülkesiyiz.
E, bizim burada tek sıkıntımız su. Köyde.
Sulama suyu.
Sulama suyu, yeraltı suyu. Yağmur az alırız. Yağmur olmayan bölgeyiz.
Bu da masraflı tabii ki.
Biz tabii masraflı. E, şu anda iki yüz metrenin altına indi pompaların şeyi.
Çiftçilerin genel sıkıntısı bu. Türkiye'nin genel sıkıntısı sevgili başkanım.
Genel sıkıntısı bu.
Sulama yani, evet.
Biz genelde e, muhtarım da bilir. E, geldikleri zaman çok toplantılara katılırız. Milletvekillerim geldiği zaman burada olsun, camide olsun, Konya'da olsun, Yeniceova'da olsun.
Evet. Hep dile getiriyorsunuz ama
Hep, hep dertlerimizi dile getiririz. E, mesela buranın bir malzeme açtınız, sulama sıkıntımız var bizim.
evet.
E, Ankara'dan gelecek bir sulama hattı.
K O P projesine dahil sulama hattı ama ne hikmetse artık bizim vekillerimiz bizi biraz e, övey evlat muamelesi görüyor.
K O P projesine dahil. Evet. Peki o sulama projesi buraya yayılırsa göç alır mı başkan?
Tabii. E şimdi Konya Ovası diyoruz bak.
Üretim Konya Ovası yani adı üzerinde verimli ama
Konya Ovası diyoruz. Yani şu bölge gerçekten e, verimli ama yağmuru az alırız.
evet.
Mevsim yağmurlarını alamıyoruz biz şu anda. Yıllardan beri de böyle. Tabii biz bir Tuz Gölü'nün etkisi var burada bize işin gerçeği.
Evet.
E bir de ağaç olmayan bir memleketteyiz biz.
Evet.
Ağacımız yok, ormanımız yok.
Yeşili, yeşil hasret, evet.
Sağ olsun buraya Recep Başkan biraz orman yaptı da biraz arada bir yağmur alıyoruz yani. Yani biz köylü olarak hizmeti devletten hep bekleriz.
Tek sıkıntı, evet.
Ama biz de devlete yardımcı olan bir insanız yani.
Ama şu bir gerçek.
Toplumuz.
Ben ona geliyordum, siz benden önce davrandınız. Devlete yükü olmayan tek millet.
Evet.
Vergisini verir, üretimini yapar.
Aynen öyle.
Hizmet istemesi doğal hakkı. Bugün sizin dediğinize katılıyorum. Eğer ki o sulama suyu buraya gelirse Konya Ovası tamamen değişecek.
Çok farklı.
Türkiye'nin ekonomisi değişecek.
Tabii, tabii.
Yani bugün Rusya kaldırdı pandemide ne dedi? Bir tek buğday tanemi vermem dedi. Bunun üzerine Sayın Cumhurbaşkanımız da dedi ki ekilmedik bir karış toprak kalmayacak.
Kalmayacak.
Ben tarım ülkesiysem, hayvancılık varsa bende yapılması gereken. Ama bu yapılması için de destek verilmesi lazım.
Tabii canım.
Evet.
Yani biz desteği alıyoruz, almıyoruz değiliz. Tabii devlet bize desteği de veriyor ama şu anda tabii pandemi, tabii bu artık siyasi şey, dış güçlerin biraz etkisi, dolar
Olan krizler, evet. Bir afet oldu, evet.
afet oldu, euro afet oldu. E şimdi biz birlikte olmasak memleketi ayağa kaldıramayız.
Biz bize yeteriz.
Yeter, yeter.
Evet, biz bize yeteriz.
Biz bize yeter.
Peki başkanım, ağzına sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili muhtarım, toparlayacak olursak Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Kale'den oldukça memnunsunuz anladığım kadarıyla yapılan hizmetlerden.
Memnunum, memnunum. Evet.
İsteyince oluyor değil mi efendim?
Olur. İş boş çevirmedi, Allah razı olsun. Bugüne kadar bizi iş boş çevir. Gücünü yettiğini yaptı. Ama bizim belediyemiz çok büyük, yetiştiremiyor adam yani.
Doğru.
Bilmem yani.
Ama Türkiye'de bir örnek belediye başkanı.
Belediye başkanı, evet.
Yani Cihanbeyli'nin kalesi diyoruz ama gerçekten kalesi.
Evet, evet. Kale adam, kale, kale adam, kale.
Tabii, tabii.
Evet. Peki muhtarım, ağzına sağlık diyorum. Bu güzel sohbetin için teşekkür ediyorum.
Bizim bir de bir sıkıntımız var eğer dile getirebilirseniz.
Buyurun.
Bizim burada bir arazimiz var.
Buyurun tabii.
Devlet satlık etti.
Hazine yeri mi?
Hazine yeri.
Evet.
Biz de dilekçe verdik. Bizim hayvancılığımız çok. Bizim ilçe, ilçe tarımda kayıtlı yirmi bine yakın malımız var.
Mera. Çevresinde. Evet.
Kayıtsız bu kadar da malımız var. Biz dedik ki burası satılmasın. Satışı durdurduk.
Evet.
Ha, burayı meraya çevirmek için de dilekçe verdik. Eğer bizim bu arazimiz meraya çevrilirse çok rahatlayacağız.
Evet. Şu anda çok güzel bir konuya değindiniz.
Büyük sıkıntımız bu.
Sayın Cumhurbaşkanımıza bizler de basın olarak sesleniyoruz burada. Hayvancılığa destek diyoruz. İşte muhtarımın çok güzel örnek verdiği bir şey.
Bizim sözün bizim bu arazimiz satılırsa bizim hayvancılığımız bitecek yalnız.
Buyurun. Evet.
Tam üç koyun ortasında bir arazi bu yani.
Sözün bittiği yer hayvancılığın bitmemesi için Tarımın gelişmesi için bu hazine yerinin meraya çevrilmesini istiyor. Ağabeyli'deki ekonomik katkısının daha da artacağını söylüyor muhtarımız. Bizler de bunun takipçi olacağız diyoruz. Efendim yer mi yok da satılacak, bu mera yerleri satılıyor. Biz de buna anlam veremiyoruz. Burada Tarım Bakanımıza da Çevre Bakanımıza da sesleniyoruz. Bizler de bunun takipçi olacağız diyorum. Muhtarım ağzına sağlık, yüreğine sağlık diyorum.
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz kardeş.
Her ne olursa olsun bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin sizler gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum.
Hepimiz Sağ olun, Allah razı olsun.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Sevgili Başkanım size teşekkür ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık diyorum.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sağ olun.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler şimdi Ağabeyli sokaklarına iniyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi yine Cihanbeyli'ye bağlı olan Ağabeyli ismiyle güzel bir mahalledeyiz. Yanımızda çok değerli muhtarımız Mustafa Özmen var. Merhaba muhtarım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz Allah.
Nasıl gidiyor hizmetler?
Şükür iyi.
Maşallah <laughs> devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, bu bulunduğumuz bina süt kooperatifi.
Süt kooperatifi.
Günlük kaç ton süt geliyor buraya? sekiz ton. Yani Cihanbeyli'nin ekonomisine en büyük katkı sağlayan Ağabeyli köylerinden birisi.
Katkı sağlıyor. Sağlıyor.
Kooperatif var mı?
Bir bu kooperatifimiz başka yok.
Üye var mı?
Üyesi var.
Kaç tane üyeniz var?
iki yüz elliye yakın üyesi var.
iki yüz elliye yakın üyeniz var.
Üyesi var, evet.
Kooperatif aktif bir şekilde devam ediyor.
Devam ediyor.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Sıkıntımız yok, yok.
Peki hayvancılık nasıl gidiyor muhtarım?
Hayvanımız çok iyi yani.
Meralarda sıkıntı var mı?
Meralarımız yok, sıkıntımız yok.
Evet. Sevgili seyircilerimiz, biz muhtarımızla hemen ayaküstü burada e, geçerken uğradık. E, süt kooperatifini görüntülemek için. Şimdi muhtarımızla beraber Ağabeyli'ye gideceğiz. Bakalım oradaki yapılan hizmetleri yerine götüreceğiz. Sevgili seyircilerimiz, Ağabeyli sokaklarındayız şu anda ve yanımızda bulunan köy konağımız gerçekten görmeye değer.
Evet, görüşmek
Ağabeyli mahallesine yakışır bir konak olmuş. Başkanıma ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Demek ki yapınca oluyor diyorum. Yine sağ tarafında halı sahamız var. Kameraman arkadaşım da gösteriyor. Gençlere yönelik sosyal faaliyet olarak aynı zamanda kilit parke çalışmaları da devam ediyor. Yol üzerinde gördüğümüz kadarıyla. Demek ki yapınca oluyor diyorum. Ağabeyli de hizmetten nasibini almış. Ve burası da en büyük köylerimizden bir tanesi. Yine üç mahalleden oluşuyor. Bizler gezmekten yorulduk diyebilirim. Takdir kamuoyunun yapınca oluyor diyorum. Bizler Ağabeyli sokaklarından ayrılırken sizlerle başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Bizde kalın. Allah'a ısmarladık.